Evet sayın adaylarımız, dar bir alan. Biraz karada geniş duruyor ama. Bakalım aracımızın boyu yetecek mi? Şu an yanına geldiğimizde önü başı araçlara denk geliyorsa sıkıntı yok. Bak biraz burnu dışarı verdim. Çünkü şuraya biraz daralmaya çalışacağım şimdi. Arabayı durduruyoruz. Şu dikiz aynamız gördüğünüz gibi arabanın tam arkasıyla yan yana geldi şu an. Geri vitesi alıyorum. Ve şu açıya dikkat ediyorum. Bak şurayı şu arabanın önüyle dar bir açıyla girmemiz lazım. Direksiyonu bir buçuk tur yapıyorum. Tamam mı? Girdik. Dar bir açıyla girdik. Şuradan da arabayı lambalarıyla beraber görüyorum. Direksiyonu düzeltiyorum. Düz geleceğim şimdi. Biraz arada manevra falan yapmam lazım. Şöyle arabayı şu açıdan görüyoruz. Geliyoruz. Şimdi kaldırımla aracımızı bir teğetle, teğet yapacağız. Bak şu çaprazı gördün mü? Çaprazı yaptıktan sonra tam sağ yapıyoruz. Arabamız geri geri geliyor. Kaldırımı kontrol ediyoruz. Dar alan olduğu için bir iki bir geri yapacağız. Şimdi sensörümüz var. Sensörümüz ötüyor şu an. Arkaya diyor çok yaklaştın. Uzun ötene kadar gelebilirsiniz. Genelde standardı böyledir. Direksiyon tam sağda. Debriyajı böyle hafif bırakıyorum. Çok gaz vermiyorum. Zaten kendi rölantisine gidiyor. Bir ayağım frende şu an. Rölantiyle ayarlıyorum şu an. Geliyoruz geliyoruz. Hala uzun ötmedi. Uzun ötmedi. Uzun ötmedi. Tamam öttü. Bak ileri almama hiç gerek kalmadı şu anda. Ama arkadaki araç için rahat çıkması için öne doğru biraz pay bırakacağım. Çünkü arkadaki araçta çıkarken manevra yaparken bizim aracımızı riske alabilir. O yüzden şöyle iki araç arasında ortalarsanız hiçbir sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Genelde trafikte parklarımızı buna göre yapıyoruz. Dörtlü yakmadım. Dörtlü zorunlu değil. Yani çok acil bir durum yok. Trafik yok. Ee, ara sokaktayız. Bunun dışında pedalları rahatça kullanabilirsiniz. Yani çok gaz verme gibi bir durum yok. Yani rampa olmadığı için debriyajın kavramasıyla devam edebiliriz. Özellikle dizel araçlarda. Hepinize güvenli sürüşler diliyorum arkadaşlar.